Merhaba değerli izleyenler, T R T Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ekranları başında bizi takip eden bütün izleyicilerimize selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Avrupa'nın iki farklı noktasına bağlantı gerçekleştireceğiz. Yunanistan ve Almanya'da yaşanan son gelişmeleri konuklarımıza konuşacağız. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. İlk konuğumuz Yunanistan'dan değerli izleyenler, T R T Batı Trakya muhabiri Necat Ahmet'le Yunanistan gündemini konuşacağız. Necat Bey günaydın, hoş geldiniz.
Günaydınlar, sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Necat Bey, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da önemli e, ziyaretlerde, önemli temaslarda bulundu. Tabii mevkidaşı Rubio'yla da bir görüşme gerçekleştirdi. Özellikle F otuz beş konusunun konuşulduğu, Ankara'nın F otuz beş konusunda taleplerini ilettiği de e, haberlerde yer arıyor, yer alıyor. Tabii bu konu e, Yunanistan'da ve dünyadaki e, Yunan e, dünyasında bir karşılık buldu diyebiliriz. Dilerseniz Sayın Fidan'ın görüşmesini ve Yunan dünyasında nasıl karşılık bulduğu sizden dinleyelim Necat Bey.
Evet, zaten Sayın Hakan Fidan'ın Rubio ile yaptığı görüşmenin çok olumlu geçmesi ve bunun bir şekilde televizyon kanallarına ve basına yansıması Yunanistan'ı biraz e, kızdırmış mı desek yoksa düşündürmüş mü desek bir şekilde Yunan basınına farklı bir şekilde düştü ve görüşmenin ardından orada bulunan e, Helenik e, lobisi e, Trump'a bir mektup gönderdi.
Evet.
Hatta mektupta üç ayrı, üç farklı şey istendi. Bir tanesi F otuz beşlerin Türkiye'ye verilmemesi, ikincisi e, S dört yüz füzelerin e, alınması durumunda bile F otuz beşlerin verilmemesini istenmesi ve CAATSA aracılığıyla Türkiye'ye uygulan, uygulanan yaptırımların kaldırılmasına karşı de, e, karşı çıkmaya devam edilmesini istedi lobi.
Hı hı.
Yani mektupta Ankara'nın S dört yüz Rus hava savunma sistemini terk etmesi durumunda bile Türkiye'nin F otuz beş programına geri dönmesine izin verilmemesi istendi. Ama devamında Hellas Journal e, ki e, Türkiye karşıtı bir basın yayın organı Dışişleri Sözcüsü'ne bir soru yöneltti, bir soru sordu ve burada Trump'ın bu konuda ne düşündüğünü e, sordu ve aldığı yanıt hiç de hoşuna gitmedi diyebiliriz. Dış, çünkü Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hellas Journal'a e-posta aracılığıyla bir cevap verdi ve Türkiye ile yaptığımız görüşmelerin ayrıntıları hakkında konuşmak istemiyoruz, yorum yapmayacağız.
Türkiye önemli bir müttefikimiz, alanlarda ve çeşitli alanlarda da ilişkilerimizi güçlendirmek için potansiyel fırsatlar üzerinde çalışmaya devam ediyoruz denildi. Hellas Journal bu cevabı çok tuhaf olarak buldu ve C N N Greece'te bu cevabın A B D'nin verdiği standart cevaplardan farklı olduğunu kabul etti ve vurguladı. Yani Yunan medyasında çıkan haberlere göre mektubun bir işe yaramadığı da belirtilmiş oldu bu arada.
Ee, Necat Bey, sizinle biz Amerika'daki özellikle Helenik e, lobilerin, Yunan lobilerinin bir çalışmasını yapmıştık. Sizinle bunu bir değerlendirmesinde bulunmuştuk. Sizce bu çalışmalara devam ederler mi? Çünkü e, Türkiye'nin hem Avrupa Birliği ile hem Amerika Birleşik Devletleri ile bundan sonrası için yeni bir yol haritası olduğunu görebiliyoruz. Sizce Yunan, e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Yunan lobisinin bundan sonra da bu çalışmalara devam edeceğini öngörebilir miyiz?
Öngörebiliriz. Aslında dikkat ederseniz e, senaryo daha önceden yazılmış. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde lobinin kurulmasının sebeplerinden bir tanesi de zaten Türkiye. Evet. Türkiye komşu bir ülke olmasına rağmen her zaman korkuyla yaklaşılmış, her zaman güvencesiz olduğu savunulmuş Yunanistan'da ve halkın e, beynine algı operasyonu yapılarak hep bunlar geçirilmeye çalışılmış. Şimdi Amerika'daki lobi güçlü mü? Evet, güçlü diyebiliriz ama Trump döneminde de artık tek kişilik bir başkanlık dönemi, yani hem senatoda hem e, kongrede hakikaten e, kongresoda çok büyük güçleri var Trump'ın ve bu güçler sayesinde artık Elon Musk'la birlikte hangi yöne gider, Amerika Birleşik Devletleri'nin lehine neler yapar, Yunanistan lobisi bunu öngöremediğinden dolayı da artık ne yapacağını şaşırmış durumda diyebiliriz. Ama lobileşme konusunda Yunanistan hakikaten e, baktığımızda çok önde diyebiliriz.
Özellikle geçtiğimiz günlerde Yunan Başpiskopos'un Donald Trump'la bir basın toplantısı vardı. Orada da çok ilginç mesajlar verdi. Tabii biz de yakından takip edeceğiz süreci. Yunan lobisinin bu çalışmaları devam ederken Türkiye ile Yunanistan arasında da bir işbirliği haberimiz var Necat Bey. Şimdi iki ülkede deprem ülkesi ve özellikle yaz mevsiminde orman yangınlarıyla bir hayli uğraşıyorlar. Enerjilerini, kaynaklarını buraya harcıyor iki ülke. Şimdi özellikle AFAD'ın ve Yunan Yunanistan'daki karşılığının bir işbirliği söz konusu. Bundan sonra ortak hareket edilecek. Dilerseniz detayları sizden dinleyelim Necat Bey.
Evet, AFAD, Arama Kurtarma Teşkilatı Türkiye'nin en büyük kuruluşlarından bir tanesi ve sizin dediğiniz gibi depremlerde ve orman yangınlarında sadece kendi ülkesinde değil başka ülkelere de yardım etmeye çalışan büyük bir kuruluş diyebiliriz. Şimdi Ankara'da bir görüşme gerçekleşti on dokuz yirmi Mart civarında. Buradan Yunanistan'dan yetkili Epomea'nın yetkileri, yani AFAD'ın Yunanistan'daki karşılığı diyebiliriz ve depremde de ilk olarak Yunanistan'dan bu grup, bu grubun ekibi gelmişti.
Hı hı.
E, kişileri gelmişti, kurtarıcıları gelmişti. İşte bunlar kendi aralarında bir anlaşma, bir işbirliği mutabakatı, bir işbirliği projesi için yeni adımlar attılar. Daha işbirliği için imzalanmadı hiçbir şey. Atina'ya gelinecek ama verilen kararlar çok güzel. Çünkü e, burada arama kurtarma işbirliğinin boyutları genişliyor denildi ve Epomea yetkilileri hem Rodop sorumlusu Sibel Mustafaoğlu hem de Epomea Greece Az Başkanı e, Miltos Benakis Ankara'daydı. Ve e, AFAD Genel Müdürü Sadi Engin ve kurumun üst düzey yetkilileriyle bir araya geldiler ve işbirliği çalışmalarının devamın kararı aldılar. Ee, Balkan ve Akdeniz ülkelerinde de bir federasyon kurulması kararı alındı. Burada başta çatı isim olarak AFAD'ın e, olması ve bu alandaki teknolojik imkanlarından ve tecrübelerinden diğer ülkelerinde yararlanılması için konuşuldu. Şimdi bu imzalanacak olan işbirliği protokolünün üç aşamalı olduğu belirtildi yaptığımız röportajda Sibel Mustafaoğlu'yla. İlk olarak bu protokol kapsamında doğal afet alanında yardımların daha kolay ulaştırılması düşünülüyor. Çünkü e, ikinci aşamada Rodop bölgesinde yirmi üçüncü Epomea'nın yirmi üçüncü şubesi kuruluyor ve Rodop bölgesi de biliyorsunuz hem Türkiye'ye hem Bulgaristan'a yakınlığıyla biliniyor. E, sınır bölgesi diyebiliriz, en yakın bölgelerden bir tanesi ve e, burada Rodop şubesi e, Türkiye ile aynı zamanda Bulgaristan'a ve en yakın konumda olan şube olacak. O sebeple de yardımların çok kısa bir şekilde ulaştırılması, tabii Türkiye'den de Yunanistan'a en kısa şekilde ulaştırılması amaçlanıyor.
Kesinlikle.
Üçüncü aşamada ise Balkan ülkeleri ve Akdeniz ülkeleri olarak bir federasyon kurulması ve bu federasyonun çatı ismi olarak AFAD'ın seçilmesi düşünülüyor. Çünkü AFAD'ın e, ileri teknolojisi, ekiplerinin e, problemli e, bir şekilde olmadan işleri takip eden ekibin e, ta, e, arama kurtarma alanındaki tecrübeli ekiplerin son derece donanımlı personelinden yararlanılmak isteniyor. İşte bu konuyla ilgili yapılan açıklamalarda da bu üç aşamalı e, projenin e, hayata geçirilmesi bekleniyor diyebiliriz.
Özellikle son dönemlerde artan depremler ve orman yangınlarının peş peşe gelmesi Necat Bey, yani bu haberlerin gelmesi, ortak işbirliği ve ortak hareket edilecek olması iki ülke açısından da önemli diye düşünüyoruz. Sizinle daha önce yine konuşmuştuk, yine bir haberimiz var. Özellikle son zamanlarda, son yıllarda Türk turistlerin Yunan adalarına bir ilgisi vardı. Hatta kapıda kuyruklar da oluyordu. Bu durum Yunanistan'da olumlu bir karşılık bulmuş ki e, vize uygulaması, kapıda vize uygulaması diye adlandırabiliriz. Yunanistan devletinden uzatma kararı geldi. Nasıl nasıl yorumlarsınız bu haberi Necat Bey?
Şimdi şöyle bir kıyaslama da yapabiliriz. E, AFAD'la Epomea'nın yaptığı e, bu anlaşmada, yapılacak olan bu anlaşmada evraklar iki üç gün gecikme, yani bürokrasiye takılıyordu ve iki üç gün gecikmeler oluyordu.
Evet.
İşte burada aynı kapıda verilen vize gibi hiç evraklar geciktirilmeden aynı gün yardıma koşulabilecek. Sizin dediğiniz kapıda vize olayı da aynı şekilde ama sadece deniz yoluyla adalara gitme olayında kapıda vize bir seneliğine uzatıldı. Bu bir sene uzatılmak bir Nisan'dan itibaren başlayacak ve bir Nisan'dan itibaren Türk vatandaşları ve aile fertleri için Ege adalarına sorunsuz bir şekilde aynı günde kapıda vize verilebilecek. Çünkü Avrupa Birliği Komisyonu geçen sene uygulanan ve ilk defa uygulanan bu e, olayda e, hakikaten toplumların bir araya geldiğini ve birbirleriyle iyi bir şekilde e, güzel şeyler yapılmasının teşvik edilmesi konusu komisyonu da sevindirdi. İşte bu program Kalimnos, Meis Adası, Kos, Stanköy, Midilli, Leros, Limni, Rodos, Sisam, Sömbeki, Sakız adalarını içermekte oluyor ama şimdi son olarak da iki tane daha eklendi.
İki tane adada var. Evet.
Patmos ve Semadirek. Yani Enes'in karşısında olan Semadirek de eklendi. Gökçeada'nın da karşısında karşı karşıyalar ve toplam on iki adaya çıkarıldı. Şimdi vizenin süresi yedi gün olacak ve adaların limanlardaki giriş noktalarında verilecek. Sadece Semadirek'te e, gümrük işlemlerinin yapılması için hazırlıklar daha devam ediyor. Orada e, bu sene yetişip yetişmeyeceği malum, hala belirsizliğini koruyor. Çünkü bağlantının nereden olacağı belli değil. Ve Dedeağaç'tan her gün adaya feribot olmasına rağmen Türk vatandaşlarının İpsala bölgesinden karadan e, kapıda vize olayını kullanması imkansız. Yani Dedeağaç'a gelip de Dedeağaç'tan Semadirek'e gitmesi imkansız. Onun için Semadirek'te e, farklı e, yapıların e, gümrük olayının çözülmesi bekleniyor diyebiliriz.
Evet Necat Bey, Ramazan ayının da son günlerindeyiz artık. Malumunuz bayrama birkaç gün kaldı. Size Batı Trakya'da bu sene Ramazan nasıl geçti onu sormak istiyorum. Önemli iftar haberleri de var. İftar sofraları kuruldu. Batı Trakya'daki Türkler Ramazan coşkusunu oldukça yüksek seviyede yaşadılar. Nasıl geçti Batı Trakya'da Ramazan ayı, sizden dinleyelim son olarak.
Vallahi bizde cumartesi gününe kadar iftarlar devam edecek. Bu sene gerek ana vatandan belediyelerle gerek ki buradaki kurum ve kuruluşlarla çok yoğun bir iftar programı yaşadık. Ayı yaşadık. Mart ayı çok dolu dolu geçti ve hem sahurlar hem iftarlar devam etti. Ramazan Sokağı ismi altında çocuklara e, Ramazan ayını anlatabilme, e, burada evlerdeki eğitim konusu e, kendi vaizelerimiz ve hocalarımız tarafından çocuklarla oyun oynayarak Nasrettin Hoca Karagöz oyunları e, verilmeye çalışıldı. En son Mastanlı bölgesinde e, Kırmale, Mastanlı ve Kozluköy yolunun yaptığı büyük bir Kadir Gecesi iftarı vardı. Yaklaşık üç bin kişiye e, iftar verildi. İftar yemekleri dağıtıldı ve güzel tarafı mahallenin içinde olması. Yani sokaklar, yollar kapatılıp trafiğe, sokakların içinde insanlar hemen kendi evinden çıkıp masalara oturdu. Çünkü bu mahallelerde Mastanlı, Kozluköy ve Kırmale'de yaklaşık on bin, on bin Türk'ün yaşadığı biliniyor. Yani seçim e, arifesinde de hakikaten e, bu e, buraya gelen ve oy istemeye gelenlerin e, en çok dolaştığı mahallelerden bir tanesi diyebiliriz. Ama maalesef Türk mahallesi olduğundan dolayı seçimlerden sonra gerek çöp konusunda gerek yollardaki problem konusunda hep ikinci planda talihine bırakılıyor da diyebiliriz. Şimdi e, Köprü Derneği ve e, Kırmale Spor e, Kulübü'nün düzenlediği iftarda yaklaşık üç bin kişiye yemek verildi dedik ve mahallenin kadınları ve gençleri canla başla çalıştığı kazanlarda yemekler kaynatıldı. Helvalar, eski geleneksel usul helvalar ve düğün çorbaları dağıtıldı. Şimdi burada hakikaten mahallenin Mahalleye baktığımızda bir de Gümülcine Türk Gençler Birliği'nin yine Gümülcine'nin her tarafından, her kesiminden topladığı bir iftar var. Bu iftar da Gümülcine Türk Gençler Birliği ile seçilmiş müftülük İbrahim Şerif sayesinde her sene geleneksel hale getiriliyor ve burada yapıldı. Gümülcine Türk Gençler Birliği'nin bahçesinde ve etrafındaki yollarda. Yollar yine kapatıldı, yemekler dağıtıldı, halk masalara sığmadı. Şimdi İbrahim Şerif duasını Başkan Sedat Hasan da gençlere ve misafirlere teşekkürlerini sundu. Danışma Kurulu Başkanı Müftü Trump'a geleceğin gençlerin elinde olduğunu ve bunu hem hocalar tarafından hem de aileler tarafından eğitimin verilmesini söyledi. Başkonsolos Aykut Ünal da gençlerden ilham aldığını söyledi ve bu kurum içinde üniversite öncesi aldıkları e, hayat dersinin çok önemli olduğunu ve böylelikle azınlığa yakışır gençler e, yetiştiğini söyledi. İftar konuları bunlar.
Allah kabul etsin diyelim Necat Bey. Ee, önümüzdeki pazar günü de bayram. Şimdiden Batı Trakya'daki bütün Türklerin e, Ramazan bayramını tebrik edelim. Size de iyi bayramlar dileyelim.
Hayırlı bayramlar efendim, sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, son durağımız Almanya olacak. Melisa Gocuk'la da Almanya gündemini konuşacağız, değerlendireceğiz. Melisa Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Merhaba, günaydın Uğur Bey. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Melisa Hanım, Almanya gündemine geçeceğiz fakat elimizde bir araştırma var, resmi bir araştırma. E, sonuçlar pek iç açıcı olmasa da bunu size sormak istiyorum. Özellikle ayrımcılık ve ırkçılık konusunda oldukça e, kötü sonuçlar diyebiliriz. E, siz de orada yaşayan bir Türk ve Müslüman olarak e, bu e, raporu aslında e, olabildiğince yüksek seviyede yaşadığınızı da tahmin ediyorum. Dilerseniz e, bu araştırmanın sonuçlarını ve Almanya'da nasıl karşılık bulduğu sizden dinleyelim Melisa Hanım.
Evet, em, Almanya'da kendisini etnik veya dini e, azınlıklara ait hisseden insanların e, yarısından fazla düzenli olarak e, ırkçı ayrımcılığa maruz kalıyor. E, bunu Alman Entegrasyon ve Göç Araştırmaları e, Merkezi'nin, yani Deutsches Zentrum für Integration und Migrationsforschung yaptığı bir e, araştırmanın sonucudur. E, araştırma Ulusal Ayrımcılık ve Irkçılık Monitörü adlı çalışmanın bir parçasıdır. E, Alman Göç ve Entegrasyon Araştırmaları Merkezi'nin yıllık araştırmasına göre siyah insanlar ve e, Müslüman kadınlar en çok e, ırkçı ayrımcılığa maruz kalan gruplardır. E, bu durum <clears throat> ne yeni ne de şaşırtıcı. E, ancak e, yeni Merz hükümeti döneminde bu e, kişilerin yaşam gerçekliği daha da kötüleşebilir. E, Ağustos e, iki bin yirmi dört ile Ocak iki bin yirmi beş arasında on sekiz ile e, yetmiş üç yaşları arasında yaklaşık dokuz bin beş yüz kişiyle anket yapıldı. E, katılımcılar kendilerini çeşitli gruplara ait olarak e, tanımladı. Örneğin Müslüman, siyahi veya göçmen kökenli olmayan Alman e, katılımcıların yüzde elli dördü ayda en az bir kez ayrımcılığa maruz kaldığını belirtti ve her beş vakanın dördünden fazlasında katılımcıların e, değerlendirmesine göre bunun nedeni e, ten rengiydi. Müslüman kadınlar arasında bu oran benzer e, şekilde yüksekti.
Hı hı.
E, yüzde altmış biri ayda en az bir kez ayrımcılığa uğradığını ifade etti. Yani bu da e, Almanya'daki her iki Müslüman kadından birinden e, fazlasının e, düzenli olarak ayrımcılığa maruz kaldığı anlamına geliyor. E, araştırmaya göre Alman toplumun e, yüzde yirmi üçü etnik ve dini azınlıklar, e, azınlıkların eşitlik e, taleplerinin çok fazla olduğunu düşünüyor. E, yüzde ilk e, yirmi ikisi bu azınlıkların son yılda hak ettiklerinden fazla ekonomik kazanç elde ettiğini inanıyor. E, Merz ile birlikte bizzat e, ırkçı söylemleriyle tanınan e, bir kişi iktidara geliyor ve böylece e, sağcı e, anlatılar daha da normalleştiriliyor. E, bir sonraki e, şimdi yani e, şansölye olmak isteyen Merz, e, mevcut Ampel, e, e, eski Ampel koalisyonun e, politikalarını e, daha da sertleştirmek e, ve ırkçılıkla mücadele eden son kalan e, kurumların bütçesini kesmek istiyor.
Evet.
E, bu da demek oluyor ki şu an olduğu gibi gelecekte Almanya'daki ırkçılık sorunun nasıl bir, e, bir gelişme gösterdiğini belki de hiç bilemeyeceğiz. Çünkü ırkçılığı göz, e, gözlemeyen e, ve, ve analiz eden araştırmalar için artık bütçe e, ayrılmayacak. Zira e, C D U örneğin e, Deutsches e, Zentrum für Integrations- und Migrationsforschung e, araştırmasının finanse edildiği Demokratie Leben yani Demokrasi Yaşat Destek Fonunu tamamen kaldırmayı planlıyor.
Ben aslında size şunu soracaktım Melisa Hanım. Bu çalışmanın sonucunda hani yeni çalışmalar yapılacak mı veya bu konunun önüne geçilmesi için yeni faaliyetlerde bulunulacak mı sorusunu soracaktım. Fakat bırakın yeni faaliyetleri, aslında olan faaliyetlerin bile sonunun gelebileceğini görebiliyoruz maalesef.
Evet.
Biz aslında hem sizinle hem Almanya'daki diğer bağlantılarımıza yükselen aşırı sağın ne kadar tehlikeli olabileceğini, konunun nereye, nereye kadar gidebileceğini aslında olabildiğince vermeye çalışıyoruz. Bu çalışmada maalesef siyasi atmosferin aşırı sağa e, savrulmasının sonucunu bize gösteriyor. Dileriz Almanya'da bu konunun üzerine daha çok gidilir. E, fonların kesilmesi yerine bu konunun önüne geçilmesi için daha caydırıcı adımlar atılır diyelim. E, tabii e, bu araştırmanın sonucunda yani Alman meclisine de dönecek olursak Bundestag toplandı. Seçimlerin ardından yeni vekiller göreve başladı diyebiliriz. Hristiyan Demokratlardan da e, Federal Meclis'te bir başkan seçildi. Bunu da sormak istiyorum size. Nasıl geçti vekillerin ilk haftası, sizden dinleyelim Melisa Hanım.
Evet, e, yeni Federal Meclis, Bundestag, Salı günü yaptığı açılış oturumuyla e, yirmi birinci e, yasama dönemine resmen başladı.
Hı hı.
Aynı zamanda e, Federal Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier, e, Şansölye Olaf Scholz ve kabinesine e, görevden alma belgelerini takdim etti.
Evet.
E, bu andan itibaren Scholz ve kabinesi sadece geçici yani vekaleten e, görevde bulunacak. E, yeni parlamentonun ilk oturumu henüz başlamıştı ki e, ortam hemen sertleşti. A F D diğer partilere yönelik e, kasıtlı provokasyonlarla e, gündeme geldi. Genel kurul salonun en sağında yer alan bu grup, eğer gerçekten e, C D U ve S P D arasında bir koalisyon kurulursa e, yüz elli iki milletvekili A F D en büyük muhalefet grubu haline gelecek.
Evet.
E, A F D yeni yasama döneminin başında da kendisini partiler arası bir e, komplonun kurbanı olarak görüyor. E, kendi argümanlarına göre A F D sistematik olarak parlamentodaki önemli görevlerden dışlanıyor. Üstelik bir e, önceki seçime kıyasıyla oy sayısını e, ikiye katlamış olmasına rağmen, yani argümanları bu şekilde. E, Yeşiller Meclis grubunun yönetici e, Irene Mihalic bu nedenle Genel kuruldaki tartışmada e, Federal Meclis'in iç tüzüğünün e, sıkılaştırılmasını öneriyor. Mihalic A F D'ye e, atıfla şöyle diyor: Parlamento kendisinden nefret edenlere karşı kendini savunmak zorundadır. E, Mihalic örneğin genel kuruldaki ırkçı, e, ırkçı hakaret içeren cinsiyetçi ve aşırılıkçı ifadelerin kesinlikle tolere edilmemesi gerektiğini savunuyor. Mihalic'in burada söyledikleri son derece önemli e, bir noktaya değiniyor. Çünkü Bundestag'ın Almanya toplumunu yansıtıp yas-, e, yansıtmadığını sorguladığımızda e, bu sorgulama tamamen yerindedir. E, zira A F D anayasayı e, kurma dairesi tarafından artık kesin olarak e, aşırı sağcı olarak sınıflandırılmış e, durumda ve sürekli insanlık dışı söylemlerle e, toplumu kutuplaştırılıyor. E, bir de yeni Bundestag'da göçmen kökenli yetmiş üç milletvekili bulunuyor.
Hı hı.
Oysa Almanya genel nüfusunda neredeyse her üç kişiden biri e, göçmen kökenliyken parlamentoda bu oran e, yalnızca her on kişiden biri düzeyinde. E, yeni parlamentodaki ortalama milletvekili yaklaşık kırk yedi yaşında, mesleği avukat ya da kariyer siyasetçisi ve adı Stefan. E, yapay zekanın analizine göre tipik bir Bundestag milletvekili böyle tanımlanıyor. Şubat ayındaki seçimle birlikte kadın, kadın milletvekili oranı e, yüzde otuz iki virgül dörde düştü.
Evet.
Milletvekillerinin ortalamanın üzerinde bir kısmı doktora unvanına sahip. Buna karşın zanaatkar kökenli, örneğin ustalık mesleği olan e, vekil sayısı oldukça düşük. Üniversite mezunu olmayan milletvekilleri ise e, parmakla sayılacak kadar az. Yani Alman toplumun e, genel ortalaması ile Bundestag'daki temsil eden e, edilen milletvekilleri arasında çok açık bir uyumsuzluk görüyoruz. E, bu nedenle mevcut yirmi birinci Bundestag'ın gerçekten temsil niteliği e, taşıyıp taşımadığı sorusu yerinde ve haklı bir sorudur. Özetle siyaset bilimci Andreas Wüst'e kısaca değineyim. Ona göre partiler kendilerini daha fazla açmak zorunda. Çünkü partiler göçmen kökenli insanların e, parlamentoda yeterince temsil edilmemesinden büyük oranda sorumlu, göçmen geçmişine sahip, siyasete e, ilgili yeterince kişi aday gösterilmiyor. Bu durum hem liste sıralamalarında hem de seçim bölgelerindeki adaylıklar için geçerli.
Evet. Melisa Hanım, aslında e, verdiğiniz cevapla e, soracağım bütün sorulara da cevap vermiş oldunuz. Detaylı bir e, yeni Bundestag analizi yaptınız. Teşekkür ediyoruz.
E, şunu da hatırlatmasını yapalım. Aslında geçen hafta çıkan ek bütçe bir önceki meclis dağılımına göre çıkmıştı. Yani hani şu anki Bundestag'daki partilerin dağılımına göre değil, bir önceki vekiller aslında onu onaylamıştı. E, dün konuştuğumuz, Ecevit Bey'le de dün konuştuğumuz konuda da e, şu, şöyle bir e, veri verdi bize. Aslında bu e, hamleden sonra çıkan ek bütçeden sonra halkta bir rahatsızlık var ve A F D ile Die Linke'nin, Sol Parti'nin tekrar bir yükselişte olduğunu söyledi. Bu da Bundestag için yeni bir tehdit olduğunu da söyledi. Merz'in e, takvimi Paskalya'ydı. Bunu da hatırlatalım izleyicilerimize. Önümüzdeki günlerde, yani yirmi Nisan'a kadar koalisyonun kurulması, yeni hükümetin de göreve başlanması bekleniyor. Size de çok teşekkür ediyoruz Melisa Hanım. Detaylı bir Bundestag analizi yaptınız. Sizin aracılığınızla da Almanya'da yaşayan bütün Türklere hayırlı bayramlar dileyelim.
Hayırlı bayramlar.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Ramazan ayındaki son canlı yayınımızı gerçekleştirdik. Pazar günü Ramazan bayramını idrak edeceğiz. Bu vesileyle Türk ve Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutluyoruz. Hayırlı bayramlar.